Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta kum farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız ve kolay bir şekilde kum, çakıl ve çimento gibi eşyaları kasabileceksiniz. Bu farm sadece Bedrock sürümü için geçerlidir. Bu farmın çalışma şekli ise yerleştirdiğimiz kumlar, pistonlar kapandığında aşağıya düşüyorlar. Aşağıya düşen kumlar pistonlar tekrar açıldığında paratonerlerin üstüne ittiriliyorlar. Paratonerlerin üstüne ittirilen kumlar ise bakta kalıp çoğalıyorlar. Çoğalan kumları da şalterler sayesinde kırıyoruz. Bu sayede sınırsız bir şekilde kum elde edebiliyoruz. Bu farm için bize gerekli itemler ise bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. Bu farmı yapabilmek için birleşik iki tane çanka yan yana blok yerleştirmeniz lazım. Peki bu blokları nasıl yerleştireceksiniz? Peki bu blokları nasıl yerleştireceksiniz? İsterseniz Chunkbase sitesine girerek oradan Slime Chunk'a girip oraya seed'inizi yazarak buradaki iki chunk'a bakabilirsiniz. Ya da Bedrock oyununuza bir tane chunk'ları gösteren mod veya texture pack kurarsanız o şekilde de bulabilirsiniz. Ben Chunkbase sitesini kullanarak buraya iki tane bloğu yerleştirdim. Bu iki tane bloğu yerleştirdikten sonra bu blokların sol tarafına şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci bloğa geliyoruz. Bu sefer de chunk'ın ortasına doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci bloğa bir tane blok yerleştiriyorsunuz. Bunu yerleştirdikten sonra aynı yere geliyorsunuz ve buradaki bloğu sayarak buraya on altı blok sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıncıya bir blok ve bu yerleştirdiğimiz bloğun diğer yanına da bir tane daha blok yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde blokları yerleştirdiğiniz zaman yine aynı şekilde burası bir chunk oluyor, diğer taraf bir chunk oluyor. Şimdi bu yaptığımızın aynısını buraya iki kere daha tekrar edeceğiz. Ben onları da yapıp geleyim. Ben burada ilk başta yaptığımız gibi iki kere daha chunkları ayarladım. Şimdi buradaki en son chunk'a geliyoruz ve buradaki yerleştirdiğimiz bloğun yanına on beş tane daha blok yerleştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve bu yerleştirdiğimiz on beşinci bloğun soluna bir tane herhangi bir blok yerleştiriyorsunuz. Ben buraya pürüzsüz taş ekliyorum. Görünüşü güzel olduğu için bu taş ekledim. Siz istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Bu bloğu yerleştirdikten sonra yanındaki toprağı kırıp buraya da aynı şekilde bloğu yerleştireceksiniz. Bu blokları yerleştirdikten sonra bu blokları da sayarak buraya on altı tane blok yerleştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bu blokları yerleştirdikten sonra artık buraya yerleştirdiğimiz toprakların hepsini kırabiliriz. Şekilde buradaki toprakları da kıralım. Son olarak ise burayı kıracağız. Sadece buradaki blok kalacak. Buradaki bloğu kırmayın. Bu blokları kırdıktan sonra tekrardan burada yerleştirdiğimiz blokların olduğu yere geliyoruz ve buradaki yerden ileri doğru dokuz blok sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncunun üstüne bir tane daha blok yerleştiriyoruz. Ve bu yerleştirdiğimiz bloğun önüne de yedi tane daha blok yerleştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda burada sekiz tane blok olacak. Bu blokları yerleştirdikten sonra buraya gelen itemlerin sağa sola gitmemesi için buranın etrafını camla kapatmamız lazım. Onu da şu şekilde kapatabiliriz. Buraya destek bloğunu yerleştirdim. Daha sonra destek bloğunun iki yanına camları yerleştirip buraya sonuna kadar camları yerleştiriyorum. Buradaki kısma geldiğimizde ise buraya da üç tane daha cam yerleştiriyoruz ve buradaki yerleştirdiğimiz yere geliyoruz. Şimdi buraya depolama için sandık ve huniler yerleştireceğiz. İlk başta buraya iki tane sandığı yerleştiriyorum. Daha sonra bu sandığa bir tane huni bağlıyorum ve bu huninin etrafını da camlarla kapatıyorum. Depolama ve blokların geleceği yeri ayarladıktan sonra buradaki yere geliyoruz. Elimize normal buz alıyoruz ve buradaki kısımdan sonuna kadar buraya buzları yerleştiriyoruz. Ve bu yaptığımızın aynısını diğer tarafa da yapacağız. Şu şekilde buraya geldim ve buraya buzları yerleştirdim. Buraya buzları yerleştirdikten sonra buradan destek alarak buraya bir tane daha buz yerleştiriyoruz. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz buza iki tane daha buz yerleştiriyoruz. Ve buraya üçe on altılık bir buz alan oluşturacağız. Ben onu oluşturup geliyorum. üçe on altılık buz alanı ayarladım. Şimdi bu ayarladığım buz alanının üstüne tamamen şalter yerleştireceğiz. Peki bu şalterleri yerleştirmemizin amacı ne? Şu şekilde elime bir tane kum alıyorum ve buradan yukarı doğru kum yerleştirdiğimizde buradaki şalterler sayesinde gördüğünüz gibi kumlar kırılıyor. Bu yüzden buranın tamamını şalter yerleştireceğiz.
Şalterlerin hepsini yerleştirdim. Şimdi bu yaptığımız alanın etrafını tamamen camlarla kapatacağız. Şu şekilde buraya bir tane destek bloğu yerleştirdim ve bu destek bloğunun üstüne dört tane cam yerleştiriyoruz. Daha sonra bu destek bloğunu kırıyoruz ve buradaki kısma kadar şu şekilde buraya dört tane dörder tane cam yerleştiriyoruz. Buraya geldiğimizde ise burada beş tane cam yerleştireceğiz. Şekilde buraya camların hepsini yerleştirdim. Şimdi bu yaptığımız şekilde ben buranın etrafını tamamen camlarla kapatıp geliyorum. Buradaki kısma geldiğinizde ise şu şekilde burayı böyle kapatacaksınız. Buradaki bloğun üstünü kapatmayın. Bu yaptığımız alanın etrafını camlarla kapattım. Şimdi buradan aşağı kısma iniyoruz ve elimize bir tane buton alıyoruz. Ve bu yerleştirdiğimiz şalterlerin karşısındaki camların oraya tamamen buton yerleştireceksin. Şu şekilde butonların hepsini yerleştiriyorum. Ve bu butonları yerleştirdikten sonra bir tane de buradaki kısma yerleştireceksiniz. Bu düğmeleri yerleştirdikten sonra da buraya suları yerleştirebiliriz. İstediğiniz bir yere burada sınırsız su kaynağı yapıp buradaki her bir cama bir tane su yerleştireceksiniz. Şu şekilde suların hepsini yerleştiriyoruz. Bu suları yerleştirdikten sonra bir tane suyu buraya yerleştireceğiz. Bir tane de su buraya yerleştireceğiz. Son olarak ise bir tane de su buraya yerleştirdiğimizde artık itemler burada depolanacaktır. Buradaki kısımda da işimiz bitti. Şimdi kumları yerleştireceğimiz yere ayarlayacağız. Ama ondan önce şu şekilde buradaki camların hepsini kırıyoruz. Ve bu camların yerine buraya pistonlar yerleştireceğiz. Şu şekilde pistonların hepsini yerleştirdim. Şu şekilde burayı kıralım. Buraya yerleştirdim. Şimdi bu yerleştirdiğimiz pistonların önüne bir boşluk bırakarak buraya paratoner yerleştireceğim. Siz isterseniz buraya end çubuğu da yerleştirebilirsiniz. Sizde hangisi varsa buradaki yere onu yerleştireceksiniz. Paratonerleri yerleştirdikten sonra da buradaki pistonların oraya geliyorum. Ve bu pistonlara enerji gitmesi için buradaki pistonların arkasına birer tane blok yerleştireceğim.
Ama bu blokları pistonların bir alt kısmına yerleştireceksiniz. Ve bu yerleştirdiğiniz blokların üstüne de birer tane redstone tozu yerleştireceksiniz. Şimdi redstone tozlarını da yerleştirdim. Şimdi sisteme enerji gelecek yeri ayarlayabiliriz. Şu şekilde buradaki yerleştirdiğimiz suyun oradaki camın oradan şu şekilde yukarı doğru bir blok yerleştiriyorum. Ve bu bloğun üstüne bir tane redstone meşalesi yerleştireceğiz. Şimdi redstone meşalesini yerleştirdim ve gördüğünüz gibi pistonlar çalıştı. Buradaki kumları yerleştireceğimiz yeri de bitirdik. Şimdi son olarak buraya enerjiyi o ilk başta yerleştirdiğimiz bloğa kadar götüreceğiz. Onu da nasıl götürüyoruz? Buraya redstone tozlarını yerleştiriyorum. Buraya geldiğimizde ise buraya merdiven şeklinde bir yer ayarlıyorum. Ve buradan da aşağı doğru şekilde redstone tozlarını indirdim. İsterseniz siz ilk başta burada tamamen buradaki yerleştirdiğiniz bloğa kadar redstone tozlarını yerleştirebilirsiniz. Ya da aralarına yineleyici yerleştirerek de yapabilirsiniz. Ben ilk başta burada redstone tozlarının hepsini yerleştiriyorum. Daha sonra buraya yineleyicileri yerleştireceğim. Şekilde bu yerleştirdiğimiz bloktan iki boşluk kalasaya kadar burada redstone tozlarını yerleştirdim. Buradaki bloğu redstone tozlarını getirdikten sonra bu yerleştirdiğimiz redstone tozlarının her on ikincisine bir tane redstone yineleyici yerleştireceksiniz. Ya da rastgele burada redstone yineleyici de yerleştirebilirsiniz. Ben bu redstone yineleyicilerini yerleştirip geleyim. Buraya bütün redstone yineleyicileri yerleştirdim. Bu redstone yineleyicilerini yerleştirdikten sonra buradaki kısma geliyoruz. Buraya şu şekilde bir tane daha redstone tozu ekliyoruz. Ve bu yerleştirdiğimiz redstone tozunun önüne de bir tane yapışkanlı piston yerleştireceğiz. Şu şekilde yapışkanlı pistonu yerleştiriyorum. Ve sistemi açıp kapatmak için de şu şekilde buradaki pistonun oraya bir tane şalter yerleştireceğim. Ve bu şalteri açtıktan sonra buraya bir tane redstone bloğu yerleştireceksiniz. Artık buraya şu şekilde bunu yerleştirdiğinizde gördüğünüz gibi sürekli tekrarlayan bir sistem olacak. Sistem bitti. Şu şekilde artık buradaki bloğu da kırabiliriz. Şimdi tek yapmamız gereken buradaki yaptığımız sistemin oraya geliyoruz ve buradaki pistonların üzerine kum yerleştiriyoruz. Siz isterseniz buraya çakıl taşı veya çimentoları da yerleştirebilirsiniz. Ben şimdi sadece kum yerleştireceğim. Bu kumları yerleştirdikten sonra da buradaki sistemi çalıştıracağımız yere geliyoruz. Kumları yerleştirdikten sonra tek yapmanız gereken buradaki yere gelip buradaki şalteri açmak. Şu şekilde şalteri açtığınızda ve kumlar sizde bu şekilde gözüküyorsa sistem çalışıyordur. Ben birazcık af bırakayım, bakalım ne kadar kum elde edeceğiz.
beş dakika gibi kısa bir süreliğine af bıraktım ve şu şekilde buradaki şalteri kapatıyoruz. Ve siz de bu şekilde tekrardan kumlar gözükmeye başladığında buradaki sistemin yanına gitmeden önce şu şekilde ilk başta kaydet ve çık yapıyorsunuz. Burada oyununuzu kaydettikten sonra tekrardan dünyanıza giriyorsunuz ve haritanız açıldığında, chunklar yüklenmeye başladığında şu şekilde yavaşça buradan sistemden ileri doğru geleceksiniz ve bir süre sonra burada kumlar gel görünmeye başlayacak ve gördüğünüz kumların hepsi kırıldı ve buradaki sisteme doğru gelecek. Sistem düzeldi. Ben bir şey yapmadım. Sistemde lag olduğu için burada bilgisayar biraz kastı. Ama bir süre sonra burada kumların hepsi geldi ve ben kumların hepsini sandıklara depoladım. Siz benim yaptığım gibi beş dakika af bırakmayın. bir dakika af bıraksanız sizin için yeterli olacaktır. Yani beş dakika gibi bir süreliğine af bırakırsanız burada sistemde lag olabilir ve bilgisayarınız kasabilir. O yüzden bir dakika bir dakika af bırakarak burada kumları kasabilirsiniz. Bakalım ne kadar kum elde etmişiz. Şu şekilde buraya geliyorum. Buradaki sandığı açtığımızda buradaki sandığın tamamı dolu. Daha sonra buradaki sandığın tamamı dolu. Buradaki sandığı açtığımızda buradaki sandık da dolu. Ve son olarak buradaki sandığı açtığımızda da neredeyse bu sandık da dolu. Hani beş dakikada dört sandık dolusu kum elde etmişiz. Ama dediğim gibi siz bir dakika bir dakika af bırakın, yoksa bilgisayarınız kasabilir. Sistem bayağı verimli. Kesinlikle survival haritanıza bu sistemi yapmanızı öneririm. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa da yorumlarda yazarsanız onları da çekmeye çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.